Ya ne yapıyorsun? İyisin? Durumu nasıl?
Klima, klimaları çalışan yepyeni güzel bir otobüs, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayırlı olsun. Başkanım, hayırlı olsun. Beygir. Ee, on iki metre. Fren sistemleri var bu araçlarda.
Arkadaşlar,
Buradayız başkanım.
Hakikaten bir yıldan fazla oldu. Geldiğimizde filomuz çok eskiydi. Durmadan e, tamirata, bakım onarıma gönderiliyordu. E, ve kentimiz çok büyümüştü. Çok büyük sıkıntılar çektik hep birlikte. Diyarbakır halkı çok büyük sıkıntı çekti filonun bu kadar eksik oluşundan kaynaklı. Bu sebeple bugün kırk dokuz tane otobüsümüzü artık e, sahaya sürebileceğiz. Kentte ulaşım sorununa en azından bir parçada olsa rahatlama getirecek bir çalışma oldu. Hepimize hayırlı olsun, Amed halkına hayırlı olsun. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, ulaşım dairemize, meclis üyelerimize, herkese içten teşekkürler sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir daha hiç bırakmamanız lazım.
Biz kırk beşe yakın yeni şoför arkadaş aldık. yirmisi de kadın arkadaşlarımızdan oluşacak. Bu Diyarbakır'da eski bir gelenektir. DEM belediyelerinin demokratik, katılımcı, kadın özgürlükçü perspektifinin bir anlayışıdır. Bunu da arttırarak devam ettireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sistemi.
Güvenlik var. Yani şoförün uykusunun geldiğinde gösteriyor. Çok
Bu çalışmayı yürüten bütün arkadaşlarımızın emeğine sağlık diyorum. Elbette ki geldiğimiz ilk günden beri bu bir sorundu. Ee, sorunu yerinde bizler de bu soruna dahil olduk tespit etmek açısından. Ee, Eylül ayında e, otobüsleri satın aldık ama maalesef e, fabrikalarda hazır otobüs olmadığı için bir yıla yakın dokuz ayda zor teslim ettiler bize. Geldi, toplamda altmış beş otobüs aldık. Bugün kırk dokuzu sahaya girecek. Onun lansmanı yaptık. Açıkçası mutluyuz, gururluyuz da halkımız her şeyin en iyisine layık. Ee, geriye kalan diğer filomuzu da zaman içerisinde yıllara sarı daha konforlu, daha temiz, daha çalışılabilir için e, elimizden geleni yapacağız. E, bugün e, kırk dokuz otobüs halkın e, e, hizmetine girdi. E, gururluyuz, onurluyuz. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.